Yo, what's up?
What's up? What's up?
Bien, muy bien.
Chilling, chilling. What about you?
Yo guys, I don't want to keep you here for so long, okay? I just have to talk.
Yeah, it's raining, bro.
Yeah, I need to talk about two topics and nothing else.
Yeah.
First off, what is the police doing in the south side that much? I, I'm seeing everywhere, everywhere, every fucking minute. Cars are wandering around the fucking Mega Mall and the fucking Barrio.
Yeah, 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 yeah.
Do you need anything to do about it? Or is this the result of your actions you've done before?
No, like we didn't we didn't even rob anybody because of the cops are here, bro.
Yeah, I mean, yesterday I saw literally four cars and, you know, they're doing like waiting around the corners and I can't even fucking ride my car safely.
Yeah.
Okay, so it's not your uh, problem. Uh, that's, sorry, it's not your uh, result of the actions.
No, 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 no.
Okay, you did nothing. They are just wandering around.
Yeah, yeah.
I got it. Okay, so are we going to do something about it?
Like, what were you gonna do? You got guns?
I mean, nobody knows yet.
Like, if you shoot a gun, they'll swarm here as well. Now, I'll tell you what happens. Because of the uh, burger shit and club, like, actually, club is farther away from south side, so it's not that problem. But the burger place has too many cops in it. Like, they come pick up some food. Like, we went to a burger place, I saw seven cops just parked up here, uh, getting some food, you know? Like this, since civilians are inside in south side, they come here to protect them as well. That's what I saw.
Yeah, I saw four cops at the fucking Greasy Joe's as well. Like they were eating bur- burgers and doing nothing.
Nah, n- not four. I just saw eleven cops out there.
eleven cops. Okay, something is definitely going on and I'm unhappy because hmm,
I don't know. I I don't. I don't go to that place. Maybe like the owner of that fucking place maybe do something different, or maybe like something do that guy something different. Maybe that's why he's he's like try to get some police escort or like police protection.
Maybe like,
Maybe like that's why the police like looking around, you know?
yeah, yeah, yeah. Maybe give them like free burgers and stuff like that, so they come there.
Maybe.
in Greasy Joe's, they gave cops a free burger. I don't think so, man.
But maybe, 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 maybe.
Say maybe we don't know.
Jimmy is a friend of mine. I can talk to him about it, but he cannot, you know.
Yeah, maybe like he can increase the price for the cops or shit, <laughs> like so they don't come here, you know?
Yeah, that's not a bad idea. Because they even fucking go to the uh, barber shop near the pawn shop and they are getting fucking cuts, haircuts. And I'm fucking unhappy with that situation because I cannot go to the pawn shop easily and get my packages, you know.
Yeah, yeah, yeah.
That's not good. Okay, I learned what I need to know. Uh, the second topic is, uh, do you see the garbage trucks around the south side, like going three hundred kilometers per hour?
Not me, bro. I, I didn't see no.
Uh,
Like I only saw them.
Yeah, I saw that.
You saw them? Uh, not me. I didn't see them.
Like yesterday I was going to die because he come from a hidden corner with the fucking three hundred kilometers. He was going to fucking crush me. The thing is, I'm going to fucking...
uh, like I said, the thing is, the thing is, um, like first of all, we can do, we cannot do anything about it.
Hmm, tell me.
The second is, like, uh, if maybe they were the fucking reason why the police is here. Maybe they got us some like, um, what is it called, like speed trap or something, like the the radar thing. Maybe they catch up with the fucking uh like garbage truck guys. Maybe they go so fast. That's why the like police is here.
Ben
You know what I mean? Maybe that's the problem.
Yeah, maybe, maybe, maybe.
Yeah, you might be right, Bato.
ben ceza kesen çok gördüm. Po- E, hatta altından kamyonunu bile aldılar.
Hmm, in the south side, you say?
Evet, evet.
Well, I'm going to give you a heads up. If I see any man doing that job with the fucking three hundred or something kilometers per hour, I'm going to cut his fingers or break his bones or whatever I need to do at that moment. Okay, I'm going to do that.
Yeah, I saw, but it's your choice. Like, I think it's it will be easier to rob them, you know, when they get paid. You so you get cash and they get the fuck out of here, you know. They don't do the job. I don't know.
Yeah, I hear you. I hear you. I'll do whatever I can. Okay, that's all I wanted to talk about.
Yeah, it's you.
Uh, if you want to say anything, it's the place yet.
All right. The thing is, I wanna talk about the uh the unk we are working with, the pawn shop guy.
See.
Um, the thing is, he cannot work with the any fucking outsiders.
Yeah, that was already known by us.
Yeah, yeah. Like, uh, I check it time to time, but like if you guys have an eye on it too, maybe we'll work on our like thing, you know what I mean? Because if there is like any other fucking outsiders, they're trying to like get some um intel out to the police to get out of the cuffs.
Yeah, entiendo.
Um, they one hundred percent stolen that spot.
Mm-hmm.
That's that's the thing we cannot afford.
Yeah, I hear. No, it was already known by us because it's our fucking money truck, man. I'm not going to share with anyone else in the outside.
Yeah,
It's our location. We earn money there and we respect the guy who works in the pawn shop. So next time, no more fighting there. Okay, Lucian? Rio is already know that. We are not going to fight there. We are not going to take attention to the pawn shop because if Policia sees us there, it's a problem too. Yeah, okay.
yeah.
Okay, okay.
Because because of the yesterday, like not yesterday, but two days before, um, when I come into the pawn shop, there is a guy with the um Like bicycle, like bicycle helmet, yeah. So I pull up, I, I pull up my fucking, what is it called, bat, uh, and I think that's this guy.
Around the pawn shop.
That was this guy.
That, that was me. Yeah.
Yeah. So when I recognize it, I let it go. But if I see some like white redneck working the fucking <laughs> like pawn shop, I'll drag his ass out there and dump it in the fucking trash.
No, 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 of course. Same by us. It's okay. It's okay to do that, you know, because, you know, it's the only fucking place I earn my money today, guys.
Alright.
I don't know how much it goes like this. I don't want to share my personal stuff to you, but I respect that guy. I earn my money there, and whenever I see any fucking gringos outside, I'll cut their bones or something, okay? It's okay by me. It's okay by you.
Yeah, yeah.
Then it's settled then today.
Yeah, yeah. Like, and another thing is that I want to talk about the unk.
Mm-hmm.
Uh, sometimes, you know, drop points are inside our place and drop points are inside your place. Like between us, I don't mind you guys doing deliveries inside our place. And if you guys like, if the same goes for you, I think we're good about that. What do you say?
Yeah, we can do that for a while, but then we'll talk about it in the later time. But for now, it's okay.
Yeah,
Okay then, guys. If there is nothing else to talk, we need to go now.
No, I don't have I don't have anything, mate. Alright.
yeah. All the yeah.
Okay, after you. Get in the car, stop the car. Ne, savaştık zaten. Zirgun dayağımızı yedik oturduk amına koyayım. Yamaç arama diyor hala.
Onlar çıksın ondan sonra.
P C bekliyor onlar.
İyi, güzel oldu bu konuşma.
Yani okey, çizgileri çizdi işte. Ama ben hala o konuda şey vermiyor. Permission vermiyor yani sürekli girip bizim territory'de satış yapmalarını. İleride bakacak. Şu an başka türlü para kazanamıyoruz. Birazcık oradan paramızı kazanana kadar onların mahallede de satış yapma zorunluluğu var yani biliyor ise.
E yani bu işler birazcık karşılıklı olduğu için biraz
O yüzden karşılıklı olarak T N T N. O yüzden bir süre böyle devam eder ama ileride baktık başka bir metot. O zaman stop there yani. Gördüğümden bir şey söylemem. Abi silah yok serverda daha amına koyayım. Bekle daha slow. Yamaç aramadı beni ya. Bir daha bir Greasy Joe'za sür bakayım o zaman. Bakayım. Oyun ne kastı amına koyayım.
yapma.
Yo şey standart plakaya. Plaka aldığımız gibi. Coşkun bana P C alın ya. Kasıyor amına kodumun oyunu. A S A S hoş geldin Nedez'in. Abi sen al.
<laughs> Var abi var. Halledeceğim ben tamam. Kes sesini.
Güzel yağdı ya bugün.
Sen seversin zaten yağmur.
Fena seviyor ya.
Ben ama üşüdüm, üstümde sırılsıklam oldu. Şuradan döndükten sonra bakalım bir sıkıntı var mı?
Ben o yüzden o
Ayarları düşürdük ya. Ya G T A öyle bir oyun ki iki bin on üçte olduğu için yüksek ayarlarla bazen darboğaz yapmıyor. Düşük ayarlarla daha darboğaz yapıyor. F P S düşürüyor. Bayağı bir ayar çektim, denedim, en iyisi buydu. Ya yağmurda kasıyor oyun. Normalde bu kadar kasmıyor. Bir de O B S açık ya. O B S de çok yoruyor. Ne konuştuk?
kıyafet mağazasına mı gidelim? Onu mu istiyor?
Yani sağ, şeye git ama ya.
Okey.
Ee, uzaktakine git. Southside'dan çıkalım birazcık. Çok polisiye var. Abi ne konuştuk? Şöyle şeyler konuştuk.
Okey.
Ee, dedik ki
Bu hmm, şeyde ben fotoğraflarına bakıyordu e, Yalın'ın.
konuşturmuyor bir dakika.
Dedi ya sen.
Hı hı.
O profiline girdi, aşağılara baktığımda bir tane tam şey var böyle. Hmm, bir tane taksinin böyle şeyi gözüküyor. Camı gözüküyor. Acaba o taksici mi? O, o mu?
Yalın mı?
Evet.
Onlar taksici de bilmiyorum kim olduklarını.
O yalan o yalan o.
Ama Yalın'ın bir tane şeyi var, paylaşımı var Niyanır'da. Orada bir tane böyle iskelet maskeli biri var. Onu ben gördü bugün. Belki o olabilir. Sırılsıklam oldum ya. Abi yönetim size niye kinli olsun ya? Çağırmadık mı server'a? Gelin demedik mi? Allah Allah. Chatime taşıma lan mevzularını. Ne giyelim? Yağmurda ne giyilir? Şunu giyeriz. Neredeydi amına koyayım? Yok değilim ya. Ne yönetim? Bizim yönetim işimiz olmasın. Arabuluculuk yaptık zamanında Coşkun kardeşimize, o kadar. O da bizde kalsın. Şimdi ne konuştuğumuzu anlatayım Eray sana. Ya işte Southside'daki polislerin sayısını konuştuk. Niye bu kadar polis var? Siz mi çağırdınız? Cartçu'dan. Sizin yaptığınız bir işten dolayı mı daha doğrusu polisler geldi buraya? Bir onu konuştuk. Yok dediler. Sonra çöp kamyonlarını falan konuştuk. Hızlı gitmeleri falan. Rahatsız etmesi.
Ama biz kıyafet değiştirelim. Sonra yağmur dursun öyle.
<laughs> Abi. Wow. Yamaç aramadı hala. Kıracağım bacaklarını.
Alo.
Yamaç bitmedi mi iş?
Şimdi bitti. So- son şeyde attık ki eee, araba yok ama çözerim, araba yakın, niye?
Tamam. Araban var mı? Alalım mı seni?
O kadar mı önemli?
Bizim oraya gel, konuşmak istiyor seninle.
Barrio.
Si.
Okey.
Hadi.
Maksimum beş dakika oradayız.
Okey. Şeye sürsene. Ee, otelin oradaki kaldığımız ev var. Ya da otele ya da o- aynen kırmızı eve sür. Kırmızı tuğlalı. Ya başlar geliyor. Eray anlatamadım ben sana. Ben sana bir anlatırım abi ne konuştuğumuzu ya. Genel olarak Southside diyelim işte. Ne mevzular. Pawn Shop'ta çalışma şeyleri falan. Yani bizim mahallenize geldik. Biz siz bizim mahallenize sattınız. Biz sizin mahallenize sattık. İzin verme falan filan. Abi anla- ne diyorsun oğlum? Coşkun. Ne anlatıyorsun kardeşim? Ben rol yapıyorum sadece amına koyayım. Saltala benim.
Yani Jimmy dövmeyin dedi diye dövmeyeceğiz öyle mi?
Yani şöyle düşündü ben. Jimmy'nin dediklerini yapalım. Bir güvensin bize. Ondan sonra biz de Jimmy'ye dediklerimizi yaptıralım. Birazcık network olarak düşün. Senin aklında başka bir şey varsa konuşabilir. Yok, senden başka dinleyecek kimsem yok şu an.
Yok, problem yok. Dediğin gibi yapalım.
Mikrolar gelsin, daha tabanca gelmedi amına koyayım. Gelir abi. Hepsi gelir. Şeyimizi açalım. Şuradakileri mi diyorsun yoksa buradakileri mi diyorsun? Rancho'daki çatılar o kadar O P değil şeydekiler. O Vagos Hood'undakiler. Tırmanamıyor zaten en çoğu yerden. Buradakiler fena değil. Sapi de geldiyse amına koyayım bu chat şimdi toksik olur. Şarkının sesini kısalım. Öyle mi abi? Şey mi daha doğrusu? Ee, Tanongan tarafından vuruluyorsun mu abi orada? Ben buraya bayıldım. Yok abi sen zaten orada baygınlığı çatmadın ya. Günde bir kere izliyorum da senin ölümünü orada çatıda. Biliyorum yani ezbere.
Değil mi? Ve bir bira içmeden hiçbir yere gitmiyorum. Şarkılarımızdan açalım. Nerede bizim şarkılarımız? Yok abi biz rol yapıyoruz ya. Biz öyle şeyler yapmıyoruz. Pet nasıl? İnyas yalnız olmuş mu? Saçı uzun ama biraz ya. Teşekkürler Eray, not aldım. Hayatımda hiç böyle saçım olmadı ya Coşkun. Şöyle bir at kuyruğu saçım olsun isterdim. Sakallar okey evet. Ya neyini beğenmedin karakterimin ya? Gayet güzel bence. Şöyle söyleyeyim, şunu A I'dan istediğim özelliklere göre daha gemide çalıştığım zamanlar tasarlamıştım. Ondan bakarak yaptık. Ya sen sevmiyorsun diye bok gibi olacak Eray. Abi herkes Zafer diyor zaten, sussana ya. Her saçı uzun sakalı olan adamı Zafer Soyer diyen bir yönetim algısı, şeyi, şey, sohbet algısı var abi. Klasik. Rauf'un saçına benzeyen saç var benim pette de kullanmıyorum. Onun şeydi değil mi? Rasta bile at kuyruğu gibi. Abi Zafer şu an Vice City'de Ottos'un ikinci şubesini açtı ya. Takılıyor orada.